Lingo Türkiye'ye hoş geldiniz. Kıymetli seyircilerimiz, sizler de ekranlarınızın başına hoş geldiniz.
Ordu.
Saat.
Kule.
Emir, E-M-İ-R.
Hemen deneyelim.
Böyle şeylerden bahsedilmesinden nefret eder. Beni demin zorbaladı içeride. Dedi ki asla bahsetmiyorsun, nazara gelirim, ayağım kırılır falan.
Daha öncesi yok, ilkokula.
Yok, ilkokula başladığımda kısa tutacağım söz.
Tamam.
Şöyle.
Tamam.
İlkokula başladığı zaman.
Porsiyon.
Porsiyondur.
Soruyu önce kim bildi diye saç baş birbirimize girdik.
Evet, biraz kavga ettik.
Birlikte yarışın, diğer yarışmacılara bu zulmü yapın.
Bildiğim her şeyi unuttum. Şu an ismimin Kübra olduğundan bile şüpheliyim.
<laughs> Neden olmasın? Tebrik ediyoruz.
Lingo Türkiye hafta içi her gün TRT 1'de.